Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Bugün V S atacağız arkadaşımla. Hemen buradan başlayalım hemen yine. Bakalım yenebilecek mi? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Daha çok arkadaşlar diyorum bakın. Gidelim. Şunları hiç yenmem. Bakalım birinci olabilecek mi? Ay, arkadaşım bu arada ölürsem çok şey olur arkadaşlar. İnanılmaz ya. Arkadaşlar yani dördüncü olduk bak. Robin hemen düştü. Aa, bir de eliyle şey yapıyor. Yemedik. Maçı izleyelim mi arkadaşlar? İzleyelim mi bakalım. Evet, şu an arkadaşım savaşıyor. Bu arada okulda arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Hmm. Bu arada şey mesaj falan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen geri girdim. Şey oyuna.
Ahoy, mateys!
Orada. Afiyet olsun. Rezillik ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne dedim ben, öleceğim dedim. Of arkadaşlar. İzlesem mi maç izleyeyim? Arkadaşım çalışıyor. Bakalım nasıl kimi yenecek. Kimleri yenmeyecek bakalım. Broco yenmiyor. Anladı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu sondu. Bu son değil arkadaşlar. Bir de şey yapacağım ama. Oo. Aa, bunlar ikinci oldu. Barley'i seçeceğim bu sefer de. Bakalım bu sefer yenebilecek miyiz?
I'm ready to serve. It's been a pleasure.
Arkadaşlar hemen gol attı. Benim arkadaşım çok iyi futbolcu şimdi. Onu söyleyeyim. Çok iyi futbolcu olduğu için iyi oynayabiliyor. Oo, bu ben gol atacak ha yalnız. Oo, takıldı. Şey takıldı. Arkadaşlar rezillik, yemin ediyorum. Bana iki sıfır yaptı. Ya benim karakterim de aynı, değiştirmeyeceğim. Tekrar aynı karakteri yapacağım. Mesela bu. Ben de bu bu renkte var. Bunun rengini değiştirmem ben kıyafetini rengini. Bu hile yapıyorum.
Let's go!
Bir.
Oo. Yalnız bu atacak gibi duruyor. Arkadaşlar ben fazla iyi futbolcu değilim ama atınca atıyorum sana. Of, son anda ya. Aa, bu gol atacak bana. Ne yapacağım? Gol atarsa yendim. Aa arkadaşlar ya, iki sıfır yine attı. Şuradan bay yazayım bari. Vay be. Peki bu sefer de ee, bu sefer de şunu alalım. Bu son arkadaşlar. Ondan sonra oynamıyorum. Bundan sonra videoyu kapatırım herhalde. Anıl da benim arkadaşlar yani. Arkadaşım da benim. Ya ismi Anıl mı? Neyse. Görüyorsunuz. Oo. Abi beni yenecek ha. Ay yokken kullanamaz. Ha. Aynen ne olacak? Ha ne olacak? Öldürür o. Dikkat ayım beni öldürür. Abi var ya, aynı karakterdeyiz ama yine iyi oynuyor kendini. Ayını saldı ne oldu? Hadi. O kendi ayısını mı saldı? Salır yine göstereyim. Ne oldu? Ne oldu? Uf. Arkadaşlar bir kere de yenemiyorum. Yemin ediyorum ha. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Bayağı iyi oynuyor arkadaşım. Şuradan bir kere arkadaşlar hemen videoyu kapatayım ve neyse arkadaşlar tekrar oynayacağım ama gitmem gerekiyordu. Hemen şuradan Jack'i, bu sefer Jack'i alacağım. Bakalım bununla yenebilecek mi? Ben şu anda bin kupayım. Yani neredeyse dokuz yüz altmış altı. Daha değilim ama olacağım neredeyse. Brock'u alırım o zaman diyor.
Let's go kick some.
Bundan sonra kava topu V S mi atsak?
This is one wicked ripper.
Arkadaşlar şimdi. İstiyorsanız daha çok. Abi yalnız öldürüyor beni arkadaşlar. Arkadaşım bayağı iyi oynuyor Brawl Stars'ı. En son on beş on yedi bin kupa oldu. Ben daha iki bin kupa olamadım. iki bin kupa falan var. Benden fazla kupa olduğu için benden daha iyi oynuyor.
Hey, watch out,
Bayağıdır oynuyor çünkü.
And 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 also out of my way, jabroni.
Arkadaşlar onun altın daha çok. Onu geçmem lazım. Artık ölmüyor arkadaşlar, çok zor ya.
Time to go to work.
Çok zor ölüyor yani. Öl artık. Yeter artık. Bir iki saat ölmüyorsun.
Why, I what the f was that?
Arkadaşlar yedi sıfır yeniliyor.
Let's go kick some. I'll fix this situation. Seriously? This. Out of my way, jabroni. I'll fix this situation.
Arkadaşlar beni mahvediyor ya. Onu söyleyeyim.
We'll still
Bir yenemedim onu ya. Var ya onlar çok iyi savaşçı oynuyor.
stick in your. I'll fix this situation.
Bunun Zeki var, elektrik ve oldu öyle. Ah. Hadi hadi. Ölmedi arkadaşlar maalesef. O benden bayağı iyi oynuyor, rezilliği gidiyor. Yemin arkadaşım beni mahvetti ya. Ya bu sefer ben de ben de aldım. Ben de aldım burayı. Ne yapacağım şimdi? Ben de aldım bunu. Bakalım ne yapacak. Evet. Bir ölmedi ya. Çok zor ölüyor yemin ediyorum. Çok iyi oynuyor abi. Bayağı benden iyi. Yemin ediyorum benden daha iyi oynuyor ya. Aa, ne oldu? Ne oldu? Öldürdüm beni diyor. Ne oldu abi? Ne oldu? Bu sefer de o beni öldürdü. üç üç beraber. Koş koş koş. Alacak yoksa.
Ama iki sıfır ya.
So I'm in
Yani bir şey çıkmıyor. Yanımdaymış lan. Benden önde yalnız. Kaybetme ihtimalim var. Artık öl. Artık. Aa, öldürdüm mü? Öldürdüm harbi ha. Ha, ne olacak şimdi? Benden yine önde iki ya. Koş koş. Oraya ne koşuyorsun? Orada mı adam sanki? Ya ne oldu? Göreceksin şimdi. Orada. Bakalım şimdi gelsin. Evet. O benden iki önde arkadaşlar. Benden önde yalnız. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bayağı beni yendi yalnız ya var ya. Arkadaşım bayağı oynuyor çünkü ben ondan az oynadım. Bayağı on yedi bin, on yedi bin kupaya geldi. on altı bin kupa falan. O yüzden beni yendi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Geç, kapatıyorum.